AKÇAABAT NEFSİPULATHANE Mahallesi Muhtarı. Yanımda Sayın Muhtarımız İlhan İlhan Bey'le beraber, İlhan Yılmaz'la beraberiz.
Hoş geldiniz Köksal Bey.
Değerli muhtarım, önce kendini izleyicilere tanıtır mısın?
Evet Köksal Bey, öncelikle hoş geldiniz. Ee, ben şu anda içinde bulunduğumuz Nefsipulathane Mahallesi'nin muhtarı İlhan Yılmaz.
Sayın muhtarım, e, vatandaşlara soruyoruz, size de aynı soruyu soracağız. iki bin yirmi bir yılından beklentilerimiz ve iki bin yirmi bir yılında Akçaabat'ta neler olmasını, neler değişmesini veya sizin düşünceleriniz nelerdir? Sorumuz bunlar.
Şimdi ben e, öncelikle şunu genel anlamda e, Türkiye'de bir ekonomik kriz var. Hem de öyle az boz değil yani, büyük bir kriz var. Şu anda yanımda oturan arkadaşımla da bilakis aynı konuları değerlendiriyoruz. Milletin durumu iyi değil. Akçaabat bazında bile düşündüğümüz zaman milletin çok kötü bir durum olduğunu e, sokağa çıkan her vatandaş, her yetkili çok rahatlıkla görebilir. Bunu öncelikle belirteyim. iki bin yirmi bir yılından beklentilerim, ben öncelikle mahallem için bir takım beklentilerim var. E, tabii bu e, mahalle nezdinde de bütün Akçaabat için, bütün Türkiye için genel anlamda beklentilerimiz elbette vardır. Mahallem için tabii ben öncelikle muhtar olduğum için, bu mahallenin muhtarı olduğum için mahallemde bir iki yol var. Şehrin içinde. E, bunu da e, zaman zaman e, yetkililerle, Akçaabat'taki yetkililerle görüşüyoruz. Şimdi e, yetkililer genelde kırsal kesimlere büyük yatırımlar yapıyorlar. E, yapsınlar, ben niye yapıyorlar demiyorum ancak şimdi e, yirmi tane insanın olduğu yere de yardım gitsin ama yüz insanın olduğu yere öncelikle yardım gitsin diye düşünürüm ben. Şehir merkezinde birçok aksaklık, birçok eksiklik olmasına rağmen kırsalda çok az insanın yaşadığı yerlere daha ağırlıklı yatırım yapılmasına ben karşıyım. Bunu özellikle belirtmek istiyorum. Bundan muzdaripim ben muhtar olarak. Mahallemde, yani şu anda içinde bulunduğumuz mahallenin çok merkeze yakın bir iki caddesi var. İnanın yürünecek gibi değil. Ee, yani e, utanç verici yani, o şekilde söyleyeyim. Bunlara özellikle dikkat etsin yetkililerimiz. Buradan e, özellikle kendilerine sesleniyorum. Artı e, bu koronavirüs kovid on dokuzdan dolayı bir takım kısıtlamalar var Akçaabat'ta ve Türkiye'de genel anlamda. Ancak zaman zaman bunu da çok rahatlıkla ben söylüyorum. Hiçbir çekincem de yoktur. Kimseden ben olanı, gerçekleri, somutu konuşmak zorundayım. Şimdi zaman zaman bu parti anlamda demiyorum ama bütün partilerde bu oluyor. Zaten ayırmıyorum parti olarak. Şimdi e, bir parti yetkilisi bir şey yaptığı zaman birçok insan bir araya gelebiliyor. Orada kovid on dokuz olmuyor. Sosyal mesafe olmuyor. E, bunun yanında böyle ufak e, ilçelerde, ufak beldelerde iki üç insan bir araya geldiği zaman devletin kolluk kuvveti hemen müdahale edip çok da ceza yazıyorlar, haksızlık yapıyorlar. Bunu da özellikle bu arada bu vesileyle e, belirtmek istiyorum.
Teşekkür ediyorum Sayın Muhtarım.
Rica ederim. Kolay gelsin. Köksal Bey, sağ olun. Sağ olun. Teşekkür
Evet, e, şu anda e, AKÇAABAT NEFSİPULATHANE Mahalle Muhtarı İlhan Yılmaz'dan görüştük. Akçaabat sokaklarında Akçaabat'ın sesi dolaşmaya devam ediyor.